Söyle Pembe ablaya arabası.
Pembe abla konuş bakalım.
Kime konuşayım? ETUS başkanına mı konuşayım?
Nereye istiyorsun onu konuş.
Üst üste binme haydi. Yeter bu rezilliğimiz, sanki bedava mı taşıyor ETUS başkanına inşallah.
Hadi. Evet arkadaşlar, her sabah bizi böyle istifliyorlar. Böyle yapıştırıyorlar. Bir ay yolcularını önemsemiyorlar. Hepinizi çekiyorum, izin almadım ama kusura bakmayın yani.
Bedava getiriyormuş bizi ETUS başkanı.
Hepimizin ayrı bir şikayeti var. Balık istifi gidiyoruz biz, erkeklerle yapışmak zorunda değiliz.
Bak ayakta gidiyoruz.
Öyle öyle.
Basmayın.
Pembe abla dinliyoruz.
Ayakta gidenler kartları basmayacak. Şu halimize bak, halimize. Küçücük arabayı verdi bize. Bir ayı da aldı Yıldırım'dan. Alım alsın başkanını. Bir de para kazanmazmışlar. Her gün zam, her gün zam. Uuu, Allah doyursun sizi.